Kapadokya Alan Başkanlığı tarafından geçtiğimiz aylarda Zelve Ören yerine karşılama merkezi yapım işi ihale edilerek çalışmalara başlandı. Ancak Kapadokya Alan Başkanlığı bölgede en çok ziyaret edilen Zelve Ören yerine gelecek yerli ve yabancı turistlerin araçlarını park edecekleri alan belirlemek yerine mülkiyeti vatandaşlara ait olan tarlayı otoparka çevirdi. Nevşehir'de bir avukat mülkiyeti kendisine ait olan tarlanın otopark olarak kullanılmasına tepki göstererek tarlasında otopark nöbeti tutmaya başladı. Nevşehir Barosu'na kayıtlı avukat Zekeriya Onur Özkan, Kapadokya bölgesinin en önemli turizm destinasyonları arasında yer alan Zelve Ören yerinin hemen yanında bulunan tarlasının otopark olarak kullanılmasına tepki göstererek tarlaya girişi aracı ile kapattı. Avukat Zekeriya Onur Özkan yaptığı açıklamada,
Şu an Nevşehir e, Avanos Zelve Ören Yere mevkiindeyiz. E, Kapadokya Alan Yönetimi söz konusu müzenin yapılması için bir e, firmaya ihale etmiştir. İhale yaparken de söz konusu bizim mülkiyeti tarafımıza ait olan bir tarlada e, otopark olarak kullanmıştır. Bu otopark kullandığında zararı gidermesi için gerek Kapadokya Alan Yönetimine gerekse yüklenici firmaya başvuru yaptık. Herkes suçu birbirine atmaktadır. E, normal şartlarda adli tatil olmasına rağmen söz konusu e, duruşmamız vardı. Tarlaya daha fazla zarar vermemesi amacıyla tarlada duruşmaya girdik şu an. Söz konusu bu zararın giderilmesi için e, hem suç duyurusunda bulunduk hem arabulucusuna başvurduk. Söz konusu otopark olarak çevirdi. Dün de bir kaza oldu. Kaza olduğundan dolayı benim otopark olarak kullanım tarlamdan yan tarafına şey yaptılar. İnşaat alanındaki yerleri otopark olarak şimdi kullanmaktadırlar. Zararın karşılaması için hukuki yollara başvurduk. Gerekeni yapacağız. Ee, zarar, tarlamıza herhangi bir zarar gelmiş. Daha da e, zarar gelmemesi amacıyla e, burada bulunuyoruz. Yolu kapattık. Aracımızla yolu kapattık. Ağaçlar var, üzüm çubuklarımız var. Hepsini kırdılar. Zararı da karşılamıyorlar. Gereken yolu bunun için burada bekliyoruz. Normal şartlarda hep böyle ağaç vardı. Yeşildi. Ama maalesef Kapadokya Alan Yönetimi otopark olarak kullandığı için tüm ağaçlar kırıldı. Yani burada suçlu vatandaşın değil, otopark olarak gösteren firmayla Kapadokya Alan Yönetimi'nin şikayetçiyiz, gerekeni yapacağız. Alan yönetimi tarlamız, mülkiyetimize ait tarlayı otopark olarak göstermekte. Söz konusu tarla vasfı yitirilmiş. Ektiğimiz çubuklar, ağaçlar iptal olmuş.
Mülkiyetime zarar verilmiş. Devam ediyor. Tarafımdan herhangi bir yazılı belge, evrak, kağıt, kürek hiçbir izine tabi tutulmamış. Söz konusu tarlam mahvolmuş. İçinde bade ağaçları vardı. Kayısı ağaçları vardı. Söz konusu bitirilmiş. Sürmüştüm. Toprak gördüğünüz gibi mahvolmuş. Ağaçlar bitmiş. Ağaçlar kırılmış.